Diğer ilçelerin ekonomik verilerine siz baktınız mı? Yatırım programlarına baktınız mı? Bakmadınız. Nasıl olsa biz getireceğiz. Bunlar da hayır diyecek. Ben de hemen algı yaptıracağım. Niye vermiyoruz? 4-5 tane müdürlüğü size söyleyeceğim. Sözlerimi toparlayacağım. Bakın arkadaşlar. 31.7. Başkanım özellikle not almanızı istiyorum. Yani siz bu gelir gider 4. düzeydeki bu kalemleri alıp incelediniz mi? Yoksa sadece 720 milyona ihtiyaç var deyip buraya mı getirdiniz? Bakın Fen İşleri Müdürlüğüm 2022 için, yani bu yıl için 298 milyon bütçe ayrılmış. Kullanılan Temmuz sonu itibariyle 104 milyon. Şu anda paranız 194 milyon daha var. Gerçekleşme oranı Temmuz sonu itibariyle 34.85. Tekrar bizden ek bütçe 252 milyon daha verin. Peki bu yatırım programının içerisinde ben geçen de söyledim. Hangisini gerçekleştirdiniz? Peki şu anda Sayın Başkan şu yatırım programı siz verdiniz. Park bahçeler 103 milyon, 277 milyon fen işleri, 300 milyon yakın para. Peki şunun içerisinde ben okul yaptım, kültür merkezi yaptım, sağlık ocağı, spor tesisi, dini tesisler, cami, cemevi yaptım. Benim de param yetmedi diyebileceğiniz herhangi bir projeniz şu anda var mı Sayın Başkanım? Yok. Ha bu arada arkadaşımıza söyledi, Namık Kemal Okulu'nun durumunu siz gündem dışı diye de söylediniz. Sonra da bir cevap verdiniz. Okul herhalde teslim ettiğinizi belirttiniz. Ben bu bakımdan teşekkür ediyorum. Yani 3,5 yıl içerisinde de %95'i geçmiş dönemde yapılmış bir okulu %5-10'la yapıp da 3,5 yıl sonra da teslim etmeniz de yine sevindirici. Ben bu bakımdan teşekkür ediyorum. Ancak yapmış olduğunuz faaliyetlere de bu okulu koymayın çünkü sizin döneminizde yapılmadı. Bu da en azından sevindirici taraf. En azından oradaki öğrencilerimiz, oradaki kardeşlerimiz yararlanıyor. Park bahçeler Sayın Başkanım. 115 milyon ödenek koymuşuz. 115 milyon. Sizin verdiğiniz veriler. Yani bu konularda benim kendimden çıkardığım bir şey değil. Peki 7. ayın sonu itibariyle ne harcama yapmışsınız? 58 milyon.
Toparlayalım lütfen.
Başkanım bütçedir, bunu konuşalım. Siz de ona göre siz ek bütçedir de siz de şimdi sunum yapacaksınız 2 saat.
Bütçe biraz önce söylediğiniz gibi ek bütçedir. Bu bütçe tabii.
Biz o konularda yani burada fuzuli bir şey konuşmuyoruz. Yani neyi konuşalım başkanım?
Belediye başkanı olduğunuzda siz de burada gelir konuşursunuz istediğiniz kadar.
Başkanım çok hevesli olduğunuz için belli.
Şu anda size ayrılan süre 10 dakika. Lütfen toparlayın.
Sayın Başkan, şimdi bu tutumunuzu yaptığınız müddetçe Esenyurt bir gram bu şekilde hizmet anlamında ileri gitmiyor, gidemiyor da. Çünkü bakın burada sizi sabırlıkla dinledim. Bak burada 3 saat içerisinde sizi dinledim.
Togay Bey, bana laf yetiştireceğinize bütçeyle ilgili konuşun lütfen.
Size laf yetiştirmiyorum.
Bütçeyle ilgili konuşun, toparlayın.
Ben size laf yetiştirmiyorum.
Oraya çıktığınızdan beri bana laf yetiştiriyorsunuz.
Bakın.
Gerek yok.
O zaman şu tarafa döneyim bakayım konuşayım.
Anlatın onu.
Size bakmayayım o zaman.
Böyle bir şey yok ki.
Başka bir şey değil ki yani. Ne yapıyor yani? Evet. Siz de Hatip'in sözünü bölmeyin.
Şimdi
Öyle istediğiniz zaman konuşamazsınız. Ben konuşurum, siz konuşamazsınız. Ben konuşurum.
arkadaşlar,
Ben konuşurum. Benim işim bu. Evet. Benim işim bu.
Sayın Grup Başvekilim, belediye başkanı konuşur, siz konuşamazsınız.
Evet. Doğru.
Lütfen. Yerinizi bilin. Bak, konuşabilir.
Doğru. Aynen öyle.
O zaman bütçe, ek bütçe evet verin diyor ama detaylarını anlatamıyoruz. Esenyurt halkı bize ek bütçe ona vermedi. Yok ya.
Evet.
Personel giderleriyle ilgili bakın Sayın Başkanım, 346 milyon personel giderleri için bütçe ayırdık. 194 milyon şu ana kadar 31.7 itibariyle ödenmiş. 152 milyon daha kullanabilirsiniz. Paranız var. %56'sı gerçekleşmiş. 111 milyon ek bütçe istiyorsunuz. Peki daha 156 milyon var. %56'sını gerçekleştirmişsiniz. Bu bir bitsin. Bu tahminim bu aylık 27 milyona denk geliyor Sayın Başkan. Bu da sizin demektir ki Kasım'ın sonuna kadar bu bütçe gidecektir.
Evet.
Ben pazartesi günü bizim yine komisyondaki bir arkadaşımız dedi ki Sayın Başkan, bu bütçeden hiç değilse şu zam yapıldı asgari ücret en azından bir iyileştirme yapılsın dedi. Siz dediniz ki bu sizin işiniz değil, idarenin işi, ben ancak karar veririm dediniz. Peki biz de şurada sadece şu teklifi yapıyoruz. Yaklaşık 152 milyon yakın belediyenin şu anda personel ödeyecek parası var. Sizin genel başkanınız da söylemişti. Asgari ücret yapıldığı yerlerde yapıldığı zaman Cumhuriyet Halk Partisi belediyelere talimat vereceğim. 1000 TL'de bizim personellerimize maaş zam farkı yapılsın diye de talimat verdiğini kendisi diliyle de anlattı, konuşmasında dinledik. Peki biz buradan sesleniyoruz. Bari bir şey yapılmıyor hiç değilse bu personellere, asgari ücret alan arkadaşlara bunlara da 1000 TL zam yapılsın hiç değilse şu bütçeyi de rahat bir şekilde de burada sizlerle değerlendirmiş oluruz. Basın yayındaki arkadaş yine 14 milyon 82 bin lira bir bütçe ödeneği ayrılmış. 2 milyon 800 bin lira ödenmiş şu ana kadar Sayın Başkan. Bir de şu anda yerel gazeteciler bir dedikodu dolaşıyor. Paramızı alamıyoruz. Onlara da bir ek ödenek yapılıyor. Yapılsın da istiyoruz. Çünkü niye? Onlar da gerçekten ekonomik koşullarda burada haber yapıyorlar. Onlara da verilsin. Ancak şu anda Esenyurt AK Parti ve MHP grubu olarak ek bütçe onay verilmediği için bizler de size ödeme yapamıyoruz. Ya şu anda Temmuz sonu itibariyle 11 milyon 270 bin lira daha basında paranız var. Gerçekleşme oranı 19.96. Kültür Müdürlüğü 14 milyon 535 bin, 8 milyon harcamış, 6,5 milyon duruyor, 19 milyon daha istiyorsunuz. Yani Kültür Müdürlüğü olarak bir yaptığınız birinci Uluslararası Esenyurt'ta Dans Festivali yapıldı.
Yani onu da son zamanlarda duyuyoruz ama başkan öyle bir şey yapacağını zannetmiyorum. Birinci Esenyurt Kaykay Festivali.
Yani bak bir şey söyleyeyim mi?
Dinleyin, ben sizi dinledim. Ben sizi dinledim. Sabırla dinledim. Bakın.
Tugay Bey, bak arkadaşlar, nezaketsizliğinizi buraya yansıtamazsınız. Yani oturmanıza, kalkmanıza, yani böyle bir şey yok ya. Böyle yani ceketini arkaya asma, yayılma. Ya arkadaşlar bir adap var ya. Yani hakikaten bir adap var ya. Biz evinizde nasıl oturuyorsanız burada oturacaksınız. Abinizle, arkadaşınızla nasıl konuşuyorsanız burada öyle konuşacaksınız. Burada yani böyle bir şey olur mu ya? Bu ben anlayamıyorum. Yani şimdi böyle bir yöntem olur mu? Böyle bir bilmiyorum ya. Yani gerçekten bilmiyorum. Esefle izliyorum ya. Esefle izliyorum. Yani bir şeyi yaptırmamak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Böyle bir şey yok. Yani ben hakikaten olacak iş değil ya. Lütfen sessizlikle izleyin. Siz de toparlayın lütfen, sürenizi astınız. Arkadaşlar bakın terbiyesizlik yapma. Bak terbiyesizlik yapma. Terbiyesizlik yapma. Konuşmalarına dikkat et. Ailende, çevrende öyle konuşabilirsin ama burada öyle konuşamazsın. O hadsizliği yapamazsın. Böyle bir şey yok ya. Bu ne saygısızlık ya? Bu ne saygısızlık ya? Siz nasıl parti bu? Nasıl disiplin ya? Böyle mi yaşıyorsunuz siz? Allah Allah. Haddinizi bilin. Ahlaksızlık yapmayın. Düzgün konuşun.
Sayın Başkan, arkadaşlar lütfen.
Evet, devam edin.
Arkadaşlar lütfen bakın. Bakın arkadaşlar, sizden şunu rica ediyorum.
Böyle bir şey yok ya. Ceketini asmış oraya.
Başkan, bakın. Sayın Başkan, ben Harun Bey bir saniye. Harun Bey bir saniye.
Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye.
Harun Bey bir saniye.
Bakın bir saniye, bir saniye, bir saniye. Arkadaşlar hakikaten kahvehaneyi geçen diyaloglar oluşmaya başladı. Yani bu kabul edilebilir bir şey değil. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Yani konuşmanıza, siz evinizdeki konuşma tarzınızı, çevrenizdeki konuşma tarzınızı buraya yansıtamazsınız. Doğru değil. Yani siz bana öğretilen birisi konuşurken susulur. Bu adap böyledir. Böyle anlayamıyorum ya. Böyle konuşup işi şey yapmak yani burada çok ciddi meseleler konuşuyoruz. Ciddi meseleler konuşuyoruz. Yani böyle ya böyle oturulmaz arkadaş. Böyle bir şey yok. Bak ben yaşça kaç yaş büyük olmama rağmen ben efendilikle oturuyorum. Yayılmıyor, dimdik oturuyor. O başka bir şey. Olacak iş değil ya. Yani ya bırak arkadaşım ya.
Burası meclis yönetmeliğine göre yönetilen, meclis yönetmeliğine göre yönetilen, oturması kalkması belli olan bir kurum. Burası kahvehane değil. Kime nasıl hitap edileceği belli. Yani burada konuşanlar kendi etrafındakilerine göre konuşamazlar. Böyle bir şey yok ya. Allah Allah. Lütfen toparlayın. 10 dakikayı geçtiniz. Her seferinde aynı şeyi yapıyorsunuz ya. Buyurun.
Sayın Başkanım, şu anda 10 dakikayı benim konuşmamı kestiniz. Ben ne yapayım şimdi? Konuşmayayım ben şimdi. Bak,
Ben sizin konuşmanızı 15 dakikada kestim. Toparlayın lütfen.
tamam ben 15 dakika kesti de bakın. Yani benim konuşmam esnasında arkadaşımız ceketini asmış, niye yayılmış oturmuş. Yani konumuz, gündemimiz bu mu?
Togay Bey.
Sayın Başkan bakın.
Togay Bey lütfen konuşmanıza devam edin.
Benim üzüldüğüm, ben devam edeceğim de üzüldüğüm şu.
Bittiyse
Şimdi biz sizin kendi, kapatacaksın değil mi? Sizin kendi küçük kardeşinizin yaşındaki birisine terbiyesiz deyip de o da size terbiyesiz diyorsa bir belediye başkanı olarak bence başınızı önünüze eğin, iyice bir düşünün ki bir genç kardeşimiz bana niye terbiyesiz dedi.
ben terbiyesiz davrananlara terbiyesiz derim. Evet. Buyurun yerinize. Yerinize buyurun.
Başkan konuşacağız. Konuşacağız şimdi.
Sürenizi aştınız.
Süremizi
Sürenizi aştınız. Ya adaplı bir şekilde sürenizi kullanın ya da yerinize oturtun. Ona buna laf söylemekten bırakın, bütçeye dair konuşmalarınızı yapın. Bütçeye dair ne söyleyecekseniz söyleyin. Sonra da buyurun yerinize oturun. Yani sürekli ortamı germek, sürekli ortamı germek, saygısızlık yaratmak.
Arkadaşlar
Yani ben anlayamıyorum ya.
benim konuşmamda şu anda hiçbir şey var mı ki sizi konuştum?
Böyle bir şey yok. Evet. Ya siz böyle alışmış olabilirsiniz. Adabı mahşerata uygun değil. Adabı mahşerata uygun değil. Evet. Toparlayın hemen.
Bu bütçeyle ilgili konuşacağız zaten.
Tamam.
Sayın öğretmenim, ben ona göre dikkatli konuşacağım. Şimdi arkadaşlar, yani üzüldüğüm taraf hem bütçeyle ilgili neler konuşuruz, nedir, eksikler nedir? Başkan da yanıltmış olabilir arkadaşlar. Tam bilgi de verilmemiş olabilirler. Biz de diyoruz ki burada gerçeği anlatalım. Gerçekten eğer bir eksiklik, sıkıntı varsa, Esenyurt'un yararına da bir şeyle yapılacaksa, önümüzdeki ay meclis tatil, Ekim-Kasım ayında tahmini bütçeyle beraber getirirsiniz. Biz de o zaman size yardımcı oluruz. Ama sizden de ricam, ek bütçeyi konuşurken bizim arkadaşlar laf atıp sözümü kesiyorsunuz, Togay Bey açtınız, bana laf yetiştirmeyin diyorsunuz. Ben size laf yetiştirme derdinde değilim. Ben sadece burada bütçeyle ilgili komisyon başkanı olarak halkı bilgilendirme anlamında söz almış bulunuyorum. Şimdi arkadaşlar az önce tabii konuyu başkan bilerek dağıtma anlamında söylüyor. Biz de şimdi kendimizi bu konularda toparlayıp konuşmamızı bitireceğiz. Şimdi biz 3,5 yıldır az önce başkan da söyledi. Biz bütün tahmini bütçelere, yatırım programlarına evet dediğimiz, kesin bütçelere evet dediğimiz noktada biz Ek bütçeye niye hayır diyoruz? Biz dedik ki ek bütçe, Sayın Başkan, ek bütçe belli bir müdürlüklerde ihtiyaç olduğu zaman verilir. Nedir? Fen işlerinde gerçekten bütçesi yani Eylül, Ekim'e yetmeyecek kadar veyahut da park bahçeler veyahut da sosyal yardım, bizler yardım edelim, destek verelim. Ancak daha bütçenin %50'si gerçekleşmiş. Siz bize bunu vermezseniz biz halka şikayet edeceğiz. Edin. Destek versek de şikayet ediyorsunuz, vermesek de şikayet ediyorsunuz. Bu konuda sizlerden özellikle istirhamımız gerçekten ihtiyaçlı olan müdürlükleri tespit edin. Ben tespit ettim. Şahsen Bütçe Komisyonu Başkanı olarak arkadaşlarımızla çalıştığımızda 3 tane müdürlüğünüze ihtiyaç olabilir. Bakın olabilir. Zabıta Müdürlüğü, Temizlik Müdürlüğü, Ulaşım Müdürlüğü. Bunların toplamı da yine Ekim sonuna kadar yetiyor. Toplamı da yaklaşık 65-70 milyon bir bütçeye ihtiyaç var.